Hocam yaklaşık bir aydır çalışmalara devam ediyorsunuz. Nasıl gidiyor e, akademi çalışmaları?
E, açıkçası dediğimiz gibi bir ay önce başladık. E, şu an istediğimiz noktadayız. Tabii yavaş yavaş olacak bir nokta bunlar. E, öğrenci sayımızda artışlar mutlaka olur. E, ama bizim istediğimiz, bugün de yaptığımız bazı çalışmalar vardı. Sürat testi gibi, reaksiyon çalışmaları gibi. Biz bunları çeşitlendireceğiz. E, sürekli e, mutlaka performans testleri yapacağız. Aynı zamanda e, gelişimlerini takip edeceğiz. Boy kilo ölçümlerini, esneklik ölçümlerini de yapacağız. E, bugün sürat ve reaksiyon e, ölçümlerini gerçekleştirdik. Bunları biz elektronik ortamda bilgisayarlarımıza kaydediyoruz. Her üç aya bir bu testler tekrarlayacak. Eğer gelişim olmadığı noktada biz hemen çocuklarla iletişim kurup onları bireysel olarak çalıştırmaya başlayacağız. Ee, zor bir süreç açıkçası bu nokta. Çünkü biz Denizli e, şehrinin ismiyle bu işe başladık. Ee, bunun için ister istemez biraz da olsa bizi zorlayacak bir durum var. Ama biz yaptıklarımızla bu zorlu süreci aşacağımıza inanıyorum. Ee, daha iyi olacağını düşünüyorum.